Bir peygamberin mucizesine bak. Peygamberin mucizesi ne ise o peygamberin mucizesini bulursan o dönemdeki insanların uğraşlarını da bulabilirsin. Ha.
Doğrudur abi.
Bak bu bir ince noktadır. Mesela Hazreti Muhammed Aleyhisselam döneminde hangi bilim revaçtaydı? Yok, yok. Peygamberimizin en büyük mucizesi neydi? Kur'an.
Kur'an.
Kur'an ne mucizesidir? Edebi metin mucizesidir. Demek ki o dönemdeki insanlar edebiyatla çok uğraşmışlar. Bak bulduk. Hiçbir delil olmasa bile.
Doğrudur abi.
Bir iki, Hazreti İsa'nın mucizeleri değil mi? Kur'an'da hangi ayete geçer? Ali İmran 49'da. Değil mi? Allah-u Alem İslam 49'da. Şimdi Hazreti İsa'nın mucizelerine bak, o dönemdeki uğraşı bulabilirsin. Ha. Hangi bilim revaçtaymış Hazreti İsa döneminde? Hazreti İsa mucizelerine bakarak bulabilirsin. İpucu verir sana. Tıp. Tıp ilmi. Hazreti Musa'nın mucizelerine bak. O dönemde insanlar demek ki fizik ile kimya ilmi biraz ağır.
Evet abi. Aynen abi.
Her bilim belki az veya çok var. Tıp ilmi her dönemde var. Kimisinde ilkel, kimisinde yüksek akademik düzeyde. Demek ki o dönemde insanlar o ilimle biraz uğraşmış. Çünkü Hazreti Musa mucizeleri fizik ile kimya ile alakalıdır ha mesela.
Aynen abi.
Denizi bölmek bu fizik ilmidir yani. Sihir ilmi bu kimya ilmine giriyor. Simya kimyadır zaten yani. Onun da zaten babası Cabir bin Hayyan'dır. Yani unutulan kimyayı dünyaya öğreten bizim ecdat alim Cabir bin Hayyan. İbn Heysem ise fizikçiymiş. Dünya fiziği öğreten. Çünkü Kur'an'ın yarısı ilim, yarısı bilimdir. Yani tarih, coğrafya, matematik, fizik, kimya, astronomi, biyoloji hakkında 3000 tane ayet var. Yunus Aleyhisselam dedik Allah onu neyle denedi? Balık ile. Niçin başka bir şey değil de balık? Balık demesine de hikmet var. O dönemde demek balıkla alakalı bir uğraş, bir çaba, bir durum vardı yani. Ben kardeşime söyleyeyim. Kur'an boşuna bir şey söylemez. Hikmet var. Yunus balığı bir özelliği var. Belki biliyorsunuz, bilmiyorsunuz değil. Yunus balığı kaç kilometreden özellikle sinyal gönderebiliyor. Sinyal alabiliyor. Soyut olarak yani. Böyle haberleşme gibi. Karıncada ve özellikle Yunus'ta çok var bu. Bak karıncada ve Yunus'ta var.
Aynen abi.
Uzaktan birbirlerine sinyal gönderebiliyorlar Yunus balıkları.
Doğrudur abi.
Uzaktan birbirlerine. Karınca bir iletişim, Yunus balığı iki. Balık semiz kanaatkar bir hayvandır. Gözü toktur yani. Fazla yemek şeyi uğraşı yoktur.
Balık zaman demektir. Efendimiz Aleyhisselam hadiste diyor ya, dünya balığın üzerindedir. Eski insanlar bu hadise bakıp hadis hurafedir. Nasıl? Balık zaman demektir. Zaman. Zamanla dönüyor. Dünya durarsa, böyle hareketli olmazsa zaman durar. Nedensellik olayı ortadan kalkar. Yunus Aleyhisselam'a iki emir verildi. İlk emri yerine getirdi. İkinci emri 2-3 gün erken terk etti görev yerini. Erken terk ettiği için Allah onu zamanla yanlış yaptığı için Allah onu zamanla cezalandırdı. Bakın Kur'an'a bakın, Hızır Aleyhisselam ve Salih Kul, Kur'an Salih Kul söylüyor. Buhari Müslim'de Hıdır, yetişen, kuru yeri yeşerten Hıdır hem yetişen Hızır 112 acil servis hem de kuru yeri yeşerten demektir. Hıdır. Dat, Hıdır, Hıdır, dat. Ramazan gibi dat, Hıdır. O manaya geliyor. Tabi Kur'an Salih Kul söylüyor. Buhari Müslim'de Efendimiz Hıdır söylüyor. Avrupa ona mesela yeşil adam diyorlar. Green Man. Hazreti Musa'yla buluşma yerine dikkat edin, balık var. Balığa su çarpıyor, balık canlanıyor. Orada zaman demektir ha. Birinci zaman, önceki zaman ve sonraki zamandaki durumları, olacak olayları söylüyor. Ya bu da geleceğe yöneliktir ha. Mesela bu mesela Ashab-ı Kehf'te de mesela öyledir. Hani diyor bize git mağaradan, şeyden, çarşıdan bize şey yap. Şu parayla bize yiyecek al. Bugün meallere baktığın zaman %90-95 metal para, demir para yani gümüş para olarak söyleniyor. Halbuki orada min varik, kum varik Arapça kağıttır, yapraktır. Kağıt paradır. Şimdi diyeceksin hocam o dönemde kağıt para var mıydı? Bu ayet bizi düşündürüyor. Ya acaba Hazreti Mehdi'nin Ashab-ı Kehf'in ve yardımcılarının dirileceği günü göstermiyor mi bu ayet bize? Bak, o hani uyandıkları zaman acaba gelecek zaman da bize bir işaret yön vermesin mi? Demek ki o dirildikleri an gelecek, bize göre gelecek zamandır. Çünkü orada kağıt para diyor. Şu an kağıt para kaldırmaya çalışılıyor.
Bitcoin diyorlar, bilmiyorum bir ton farklı isimleri var.
Dijital para.
Dijital, ben ezbere kaçmıyorum. Ben ezberi seven bir insan değilim. Kopyacılığı da sevmiyorum, düşünen bir insanım. Benim ilmimin %50'si, 60'ı, 70'i düşüncemden buldum yani. Böyle kopya çekmeyi de sevmiyorum, geliştirmeyi seviyorum. Bitcoin diyorlar, blockchain bilmem ne diyorlar, bir ton şeyler. Dijital para. Yani insanlar bu şekilde köleleştirmeye çalışıyorlar. Yani kardeşime söyleyeyim, o dönem olabilir. Yani Eshab-ı Kehf'in diriliş dönemi yakında gerçekleşebilir. Belli etmez. Çünkü o da kağıt para söylüyor. Adam diyor hocam eskiden kağıt para var mıydı? Ama mübarek yani şimdi teknoloji tek bu dönemde yoktu ki. Zülkarneyn Aleyhisselam döneminde çok yüksek bir teknoloji var. Hocam neye dayanıyorsunuz? Kur'an'daki ayete dayanıyorum. Zamanda yolculuk yaptı adam. Allah ona amacına varması için dilediğini her şeyi verdi. Güneşin doğduğu zamanda geriye gitti. Uzayda yolculuk yaptı. Güneşin battığı yere, güneşin battığı yer demek ileriye gidip güneşin kıyameti kopma anında kara delik yıldızların Ezrail'idir. Bütün gezegenlerin Ezrail'idir. Onu çekip yutuyor, yiyor bir nebze. Farklı bir yıldız kütlesi oluşması için orada bir çaba sarf ediyor. Kara delik odur. Zülkarneyn geçmişe gitti, geleceğe gitti ve zaman ortasına gitti zaten.
Ramazan öyle bir soru sorayım.
Yani özür dilerim. Şunu tamamlayan millet diyor belki eskiden millet ilkelmiş, şimdi teknoloji daha yüksekmiş. Ama bugün geometri, matematiğin, tıbbın en yüksek belki olduğu dönem Mısır dönemiydi yani 3000 yıl önce bugün yani şimdi Nil Nehri ne zaman taşıyacak bile onun geometrik hesapları yapılırdı. Ama 3000 yıl önce de geometri vardı. Hatta <clears throat> bazı çıkan şekillerde doğrusunu Allah bilir. Mısır piramitlerde tank ile helikopter resmi var. Ne kadar doğru Allah bilir ama o dönemde de yani yüksek teknoloji kullanmış yani. Tek bu dönemde değil yani. Çünkü Süleyman Aleyhisselam döneminde çok yüksek bir teknoloji kullanmış. Çünkü Allah Süleyman'a çok ağır yetkiler verdi. Amacına varması için her şeyi verdi. Şimdi Allah sana bu yetkiyi verirse sen kalkıp tek yeryüzünde kalmazsın. Çok teknolojik icatlar bir şeyler kullanacaksın yani şimdi. Efendim?
Ki bu Mısır piramitleri uygarlığın o dönem yüksek olması bir tesadüf değil ha.
Kime abi?
Biz bazen arkadaşlarla tartışıyoruz.
Tevafuktur, hikmettir.
Ya şimdi ben bildiğim üzere şimdi ben böyle bir yorumda bulunuyorum. Mesela 124 bin tane peygamber veya 4 bin tane yakın peygamber gelmiş ya.
Geliyorum abi, özür dilerim. Bir rivayette 8 bin.
Tabii tabii. Ha.
Bir rivayette cemaat bilinçlensin diye söylüyorum. Bilmişlik Allah'a sığınırım. İyilikler yüce Allah, kötülükler nefsimizden. Nisa 79. Bir rivayette 8 bin, bir rivayette 124 bin, bir rivayette 224 bin tane peygamber gelmiş. Sayı önemli değil. Kur'an 25 ittifak, 4 ihtilaf var. Nisa ve Mümin'de Allah, Nisa ve Mümin suresindeki Allah ne diyor? Kısaca biz çok peygamber gönderdik, sana ismini bildirmedik. Bu bana yeter.
Buna da inanan hepsine. Çünkü gaybe de iman ediyoruz. Buyur abi, özür dilerim.
O peygamberlerin her birinin geliş amacı var muhakkak ki de.
Muhakkak. Bu da özür dilerim, Nahl 36'da.
Şimdi
Bütün peygamberlerin geliş amacı insanları kula kulluktan Allah'a kulluğa ve tağuttan sakınındır. Belki muamelatlar, bazı hukuklar değişik. Genel ortak mesaj birdir. Buyurun abi, özür dilerim.
Sonuçta o zamanki kavme de belki o ileri teknolojide de aydın bir ışık lazım muhtemelen. Çünkü o insanlar durup dururken o teknolojiye sahip olması mümkün değil yani.
Muhakkak.
Onların da bir aydınlatıcı bir ışık,
Muhakkak sizin gibi düşünüyorum ben de yani.
yol göstereni vardı. Ben zannedersem onlara bir peygamber gelmiştir. Tabi biz bilemiyoruz hangi peygamber. Biz mesela gayet aynen.
Gayiptir bu.
Sonuç muhakkak onlara bir yol iz gösteren vardır diye.
Muhakkak birileri gelmiş. Sizin gibi düşünüyorum. Hatta en son yapılan bilimsel araştırmaya göre ne kadar doğru Allah bilir. Firavun'un hançeri dünyada ki hiçbir elemente yok. Acaba bu uzaydan farklı bir gezegendeki bir elementten mi geldi? Şimdi Firavun'un hançerini karbon testine tabi tutuluyor. Bu element dünyada yok. Nereden geldi? Uzaydaki elementlerdendir. Acaba nereden geldi? İşte o yüzden bilmediğimiz çok gayet müteşabih şeyler var. Bunlar ileride çıkar yalnız ortaya, ileride çıkar. Yani dünya ilerledikçe, teknoloji ilerledikçe Kur'an mucizeleri bir iki ortaya çıkıyor yani. Yani kardeşime söyleyeyim, teknoloji çok dönemlerde vardı. Bazen yükselişe, bazen inişe geçti. Yüksek teknoloji Süleyman Peygamber döneminde ve Zülkarneyn Aleyhisselam döneminde yüksek teknoloji niçin kaldırıldı? Size bunun sebebini söyleyeyim, kısa bir mantık. Çünkü insanlar teknolojiyi kötüye kullanıyordu. Birbirlerini öldürüyordu. Katliamlara, cinayetlere. Bakın bir örnek vereyim. Eskiden Hazreti Muhammed Aleyhisselam döneminde 1410 yıla geri gidelim, sayfaları çevirelim. Orada böyle adam düğmeye basıp bir anda silah sıkmadan bir anda binleri, yüz binleri öldürebiliyor muydu? Yok. Çok çok yüz yüze gelmeyene kadar kolay kolay da öldüremiyordu yani. Bugün adam ne yapıyor? Uzaktan düğmeye basıyor. Hiç elini kıpırdatmadan aniden 8 milyarı bir anda zehirleyebiliyor. Bugün bir insan bir insanı yüz yüze zehirleyebilir. Bir insan bir cemaati zehirleyebilir. Adam düğmeye basıyor. Gayri ahlaki şeyler bütün dünyayı bir anda zehirleyebiliyor. Beyinleri kilitleyebiliyor. Bugün çizgi filmlerle, dizilerle, filmlerle siz farkında değilsiniz ama milletin beynini kilitliyorlar, hipnoz ediyorlar. Dizilerle, çizgi filmlerle, maçla, sporla beyinlerini kilitliyor. Kimisinin ilahı futboldur, kimisinin ilahı paradır, kimisinin kadındır, kimi sistemdir, kimi izim ideolojidir, kimi kemodur, apodur, kimi kadındır, kimi paradır. Herkesin farklı bir ilah edinmiş yani biz öyle bir hale gelmişiz ki deccaliyet gerçekten insanları boğmuş, insanları biz nasıl ondan boğulabiliriz, o bağları nasıl koparabiliriz? Kur'an ve sünnettir zaten. Efendimiz Tirmizi'nin hadisinde diyor ki öyle bir zaman gelecek ki İman olacak kor bir ateş.
Aleyhisselam.
Ya Resulallah Aleyhisselam nasıl kurtulalım? Sahabe soruyor. O döneme yetişirsek, varırsak. Efendimiz diyor ki, acıktığınız zaman nasıl ekmeğe saldırma ihtiyacı hissediyorsanız Kur'an ve sünnete çok sıkı sarılın. Kur'an'a dayanın. Kur'an'a sarılmak demek, Kur'an'ı anlamak için çaba sarf etmek demek. Okumak, anlamak, yaşamak, anlatmak. Yani Kur'an'ı biz anayasa olarak görüyoruz. Hadisi kanun olarak görüyoruz. Büyük alimlerin içtihadı tüzük olarak görüyoruz. Kadıların, alimlerin fetvası yönetmeni, Yüce Allah ise hakimlerin hakimidir. Neyse konuyu dağıtmayalım. Yani teknoloji çok vardı. Katliama, cinayetlere, kötülüğe sebep olduğu için teknoloji kaldırılmış, tekrar ilkel döneme dönmüş. Tarım dönemi. Sanayi, bilim ve teknoloji uzay çağı gibi. Sonra tekrar tarım, sonra bilim ve sonra sanayi, bilim ve teknoloji, tekrar uzay çağı. Bu şekilde yani formatlanmış ha, bir bilgisayarın çalışıp formatlanması, güncellemesi gibi düşünüyoruz yani.
Ramazan Hoca, bu Hazreti Nuh zamanında tufan kopuyor ya, dünyanın her yerinde mi kopuyor bildiğimiz?
Biliyorum. Güzel bir soru sordunuz. Şimdi değiştirilmiş Tevrat ne diyor? Gerçek Tevrat, Zebur, İncil, hak iman ediyoruz zaten. Sorun yok. Ama şu anki Tevrat, Kur'an değiştirmiş söylüyor. Kısmen de olsa değiştirmiş. Şu anki değiştirilmiş Tevrat diyor ki Nuh tufanı evrenseldir. Şimdi evrenseldir dese ben bunun evrensel olmasını aklen, ilmen, bilmen olmadığını size anlatabilirim. Şimdi bir örnek vereyim. Bir örnek vereyim. Bize tertibi, düzeni, bak bize tertibi, düzeni, iktisatlı olmayı emreden bir yüce Rab, belli bir çevrede yaşayan bir kavme bir azap vereceği yerine bütün dünya niçin azap yapıp yanlış örnek versin ki? Şimdi bir örnek vereyim. 5 bölgede halk var. 5 eyalette halk var. Bir peygamber gelmiş, 5 eyalete hakimdir. Belli bir alanda Mezopotamya iki nehir arasında o peygamber o halka tebliğ ediyor, ediyor, ediyor. Peygamberler alay ediyorlar. Zaten Hud suresinde, Nuh suresinde zaten söylüyor. Hud ve Nuh suresinde özellikle Nuh Aleyhisselam kıssası onda yoğunluktur. Hud ve Nuh dönem süresinde. Şimdi bölgesel belli bir hatta Efendimiz'den gelen bir hadis diyor, her peygamber Aleyhisselam diyor bölgesel gelmiş belli bir alana. Efendimiz diyor ki ben tüm kainatın her tarafını kapsıyorum diyor. Şimdi bölgesel olarak 5 bölgeye gelmiş bir peygamber kavmi azgınlık içerisinde kalmışsa Allah bütün dünyayı su içerisinde niye